Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz bütün izleyicilerimiz için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.